Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay, Legendary Gamers'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir challenge yapacağız. Challenge'ımız marshmallow yeme challenge arkadaşlar. Marshmallow'umuz burada. Şimdi marshmallow aldım. Şimdi ben marshmallow açıp geleyim. Açtım arkadaşlar. Şimdi size marshmallow'un büyüklüklerini göstereceğim. Şöyle. Şu kadar bir büyüklüğü var arkadaşlar. Ben kaç tane yiyebilirim acaba? Yiyebilir miyim? Ağzıma tutabilirim. 6 tane ağzıma tutabilirim diyorum ben. Bakalım. Onları yedim. Ağzımı fena sildim. Şimdi geldim. Gördüğünüz gibi ben 6 tane sokabildim ağzıma. Zar zor olsa da soktum yani. Sonuçta challenge'ımız da buydu. Sokmak 6 tane ağzıma. Ya, bu kadar ağzım küçük aslında yani. Nasıl 6 tane hala şaşırdım. Şimdi diğer bir tane daha challenge'ımız olacak arkadaşlar. Şunu şuradan çekeyim. Diğer challenge'ımız arkadaşlar, arda arda 3 tane acı biber yeme challenge arkadaşlar. Bildiğiniz 3 tane arda arda ağzıma acı biber sokacağım. Ve yarım yani 30 saniye kalacak. Ben biberleri alıp geleyim. Burada şöyle göstereyim. 3 tane gördüğünüz gibi. Şimdi acıyı çok sevmem. Hatta az severim, çok. Nasıl yiyeceğim ben bunları? Şöyle göstereyim. 1, 2, 3. Dur, diğerlerini de göstereyim. Bu. Diğeri de bu. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce şundan başlayacağım.
Ah. Bu challenge'ımız da başarılı arkadaşlar. Video beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.